Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana bu güzel günde sizlerle yine birlikteyim. Güzelce kahvemizi içtik, kapattık. Sizler de güzel dileklerinizi dilemeden önce ne diyoruz? Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım ki benim güzel uğurlu enerjilerimi aldıkça faydalarını göreceksiniz. Zamanla anlayacaksınız. Evet, bugün de güzel, artık sırayla gidiyorum. Önceden hissiyatlarımla gidiyordum. Artık sıraya soktuk. Birkaç günde ara verdik. Evet, bugün ikizler güzel ruhu, kalbi temiz ikizler burcu için gelsin. Ay, yükselen güneş burcu ikizler olan ve bu burçta olmasa da inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize gelsin. Bakın kimileri bir yola var, yola adım atıyor görüyorsunuz. Bir amaç için ya da bir tatil için yollar var. Yolunuz açılmış güzel dostlar. Evet, neyse halimiz diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet, şunu söyleyeyim ben bakmadan önce, çoğu burçlarda bir duygusal bir şeylik var bu tutulmaların da etkisiyle. Evet güzel dostlarım, bakın anahtarın deliğini görüyor, anahtarı görüyor musunuz? Size bir anahtar verilecek. Bir de bir hediye var. Bakın kimi kız, kimilerine de sepet ya hediye sepeti ya da bir kimileri de alyans yüzük alacak. Evet, bekar kardeşlerimiz, beklemekte olanlar, kızları görüyorsunuz. Ellerine ya kimileri sepet alacak ya da kimilerine de alyans yüzük alınacak. F harfi gördüm. Bakın anahtarı görüyor musunuz? E harfini görüyor musunuz? Çok uğurlu, isminde soy isminde E harfi olan kardeşlerim E ya da F, yanında da 4 rakamı ve 4 rakamının üstünde hem 4 rakamı hem balık şeklinde bir anahtar görüyor musunuz anahtarı? 4 rakamı ve anahtar. Belki kapınızın anahtar numarası olabilir. Şurada da çok rakamlar var. Bakın çok çok dolu dolu çıkmış güzel kardeşlerim. 5, 6 anahtar, yani ne bileyim piyango mu çıkacak ya da bir şey mi alacaksınız? Kimileri bakın anahtar, çok çok anahtar çıktı. Anahtarlarla ilgili güzel aydınlatıcı haberler alacaksınız. Bakın 9 çıktı. Yani kimileri belki araba alacaklar, arabalarını yenileyecekler ya da ev değişimi olacak. Yani anahtarla ilgili bir güzel haberler, müjdeli haberler olacak. Bakın hep harfler ve rakamlar çıktı. Güzel, bakın telefon ahizesini görüyor musunuz? Güzel bir telefon alacaksınız. Bebek beşiği var. Bebekle ilgili bir haber var. Bir de anahtar var bebek beşiğinin önünde. Demek ki kimileri hani istiyor olmuyor. Ya da tedavileri olumlu geçmiyor ama bak bununla ilgili bir kilit gelişme olacak. Bu kilitli kapılar açılacak yani. Bakın birisi de eline almış bir Kur'an-ı Kerim mi okuyor, bir dua mı okuyor, eline almış. Tutuyor yani, bunun bir şey olması için dua ediyor.
Böyle kendini böyle ne diyeyim bir yerlerde hani kapatıp orada rahat ediyor. Oraya gittim mi eline hani alıyor, bir şekilde dua ediyor ya da bir yere gidecek. Türbe gibi de olabilir. Buraya gittim mi kendini çok aydınlık görüyorsunuz. Bakın etrafındaki aydınlıkları, rahat güzellikleri korunma içinde oluyor. Gerçekten zaten her zaman diyorum maneviyat farklı bir şey. İnsanın kendini huzurda hissettiği, güvende hissettiği bir şey. Evet, şurada da görüyorsunuz bir insan kafası gördüm. Birilerinin kafasına bir ne diyeyim bir soru işaretleri var. Onlar ama aydınlığa gelecek. Evet, he, ben şunu söyleyeyim. Açtık bakın şu aralar herkesinki aynı çıkıyor. Böyle bir çok düşünceler içindeyiz. İnsanlarda şu aralar çok çok düşünceler var. Bakın görüyorsunuz. Şurada da çift gözler var. Bakın nasıl bakıyor size. Hani bunu ben ne diyeyim ayı, hani böyle oyuncak ayıcık oluyor ya, gülen gözlerle birileri bakıyor. E, güzel dostlar, gözler üzerinizde, bunun farkında olun. Bakın siz kendi kafanızda çok çok bir şeyleri düşünüyorsunuz, alıyorsunuz, tartıyorsunuz, veriyorsunuz. Fakat şunu görün, etrafınız aydınlıklarla dolu. Aydınlıklar sizinle birlikte, ferahlıklar sizlerle birlikte. Şu aralar ne kadar bir şeyleri şey yapsanız da bu biliyorsunuz farklı farklı bir şey duygusallığın yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. İnsanlar böyle kimileri imtihanlarını bayağı ağır ağır atlatıyor. Bakın şurada da bir şey gördüm. Bakın şuradan sanki böyle yüzen, böyle yatan, böyle dürbünde gözleyen, yani resmen gözetleniyorsunuz güzel dostlarım, bayanlar diyeyim, bekar kızlar diyeyim ya da bayanlar diyeyim, çok çok göz birileri almış eline dürbünü, resmen size bakıyor, sizi gözetliyor. E, bir şeyler olacak yani ne bileyim bir gelişmeler olacak güzel kardeşlerim. Bizimle olsun, etrafınızla olsun, çevrenizle olsun bir haberler olacak, bir gelişmeler olacak. Bakın ikili kavuşma olacak. Bak görüyorsunuz iki insan nasıl kavuşacaklar yani. Belki bir ayrılık eşiğinde olabilirler ya da ayrılmış olabilirler. Ama bir şekilde bunlar tekrar bir araya gelecekler. Bakın görüyorsunuz nasıl bir araya bir amaç için gelinecek. Altında da bir harf var. Yani harf diyorum, rakam var. P gibi gördüm ben ya da farklı da olabilir. Şöyle çevirince de rakama da dönüyor.
Yani bir şey için bir de kafanızda çok çok böyle düşünüyorsunuz. Çok kafanız şu aralar bayağı dolu dolu. Şurada rakam gördüm. Yani bir şeyle ilgili acaba ödenmesi gereken bir şeyler mi var? Şurada da baktım, bak gördünüz mü? Arabayı gördünüz mü? O iki kişiye bir araya geliyorlar ama şöyle de üstten bakınca güzel bir araba. Bir amaç için belki bir tatile gidebilirsiniz ya da arabanızı yenileyebilirsiniz. Güzel bir şeyler olur yani, olabilir. Zaten ben burada hani çoğu kişiyim hani araba, hani anahtarlar çok çok gördüm. Ev anahtarım olabilir, iş yeri anahtarı olabilir, araba anahtarı olabilir ya da hepsi birden olabilir. Bir amaç için devamlı bu size sunulacak. Hani o farklı söylediğim şey, yani bu size sunulacak, aydınlıklı gelecek size. Anahtarla ilgili konular size aydınlıklı gelecek. Şu aralar ne diyeyim, böyle insanların yani diyorum ya duygusal bir yoğunluk içinde olduğu bir dönem. Bunu sadece bütün burçlarda görüyorum. Ben sadece hani tek bir burçta, tek bir insanda görmüyorum. Her şeyin böyle yoğun yoğun yaşanıldığı, duyguların yoğun olduğu, insanların yoğun imtihanlardan geçtiği bir dönem. Hepsi güzel geçecek inşallah. Her şey güzel aydınlığa gidiyor. Bakın rakamlar çok çıkmış yine. A harfi çıkmış. 3 rakamı çıkmış. Ş harfi çıkmış. Bunlar aydınlıklı isminde soy isminde 3 rakamı burada yine çıkmış. Evet, bakın bir bebek haberi alacaksınız. Bununla da ilgili yine anahtar az önce de çıktı. Yine çıktı yani anahtarla. Yani şöyle bir şey diyeyim. Kimilerine belki bebeğe tüp bebekli olacak ya da kimilerine yani bir şey sunulacak, bir fırsat sunulacak. Birilerinden haberler gelinecek, haberler alacağız güzel dostlarım. Farklı farklı ne diyeyim? Evet, şurada Alaaddin lambası yine gördüm. Birisinin kafasında ne diyeyim bir proje var, planlar var. Bakın şurada da iki kişi sırt sırta vermişler. Yani bunlar birbirine güç alıyor. Küsme olarak değil. Ben burada küsme olarak görmüyorum. Birbirlerine güç veriyorlar. Alaaddin lambası var. Bir şeylerin onlara sunulmasını bekliyorlar. Kuş var. Yani haber bekliyorlar. Bir şeylerin kendilerine artık hak ettiğini düşünüyorsunuz. Onun size verilmesini bekliyorsunuz. Size sunulmasını bekliyorsunuz. Gerçekten de siz bazı çok şeyi hak ediyorsunuz güzel dostlarım. Burada da bakın atınız çıkmış ve atınız bir şeyler ne diyeyim?
Ağzını açmış bir şeyler istiyor. Yani artık muradınız dile gelmek istiyor. Artık olsun. Belki daha hani ne diyeyim, zamanım artık beklemek istemiyorum. Artık bir şeyler olsun diyorsunuz. Olacak inşallah güzel dostlarım. Zaten o kadar anahtarlar boş boşuna gözükmedi. Şurada da bakın görüyorsunuz bir insan var. Kafasını eğmiş yine düşünüyor. Çok şu aralar çok çok düşünce içindesiniz. Ve birçok kişinin de yükünü kendisi omuzluyor. Bu ya sizsiniz ya da sizin eşiniz olabilir, babanız olabilir. Ama bu yükleri taşıyan kişi erkek yani. Bayağı kişinin yüklerini kendisi omzuna alıyor. Sırtlanıyor. Artık bir de şurada da bir şey var. Böyle ne diyeyim, bir yere gidilecek, bir kutlama gibi bir şey yapılacak. İnsanlar bir araya gelinecek. Bir geçit var. Bu geçit geçilecek. Geçitten sonra tabii ki her şeyin o geçidin kolaylıkları da vardır, zorlukları da vardır. Bunları hep birlikte göreceğiz inşallah. Evet, şimdi tabağımıza geçtik. Güzel dostlarım. Çok mu konuşuyorum? Evet, güzel dostlar, güzel kalpli insanlar. Her şeyin en iyisi, en güzelleri sizlere gelsin. Sizler çok çok hak ediyorsunuz. Bayağı zorlukların da içine girildi. Sizler de derinden bazı şeyleri çok çok yaşadınız. Ailesel olsun, çevresel olsun, her durumda olsun. Ama artık aydınlanmaların, güzelliklerin olduğu bir şeylerin başladığı, maddi ve manevi güzelliklerin geldiği bir dönemdesiniz. Bakın paralar gelmeye başladı, paracıklar akmaya başladı güzel dostlar. Evet, şurada ben bir kız çocuğu görüyorum. Elinde bir şeyi tutuyor. Bir kız çocuğu ile ilgili bir haber alınacak. Bu ya belki sizin çocuğunuz ya da beklenen bir haberle ilgili bir ya da bir kız çocuğu ile ilgili bir haber gelinecek. Bu kızın elinde bir şey var. Bu kız çocuğun elinde bir şey var. Ve kısmetli de bir kız çocuğu. Gerçekten kısmetli de, bakın ayaklarının altında, şeyin altında balıklar var, kısmetler var. Bir de kimileri ülke yurt dışına çıkmak derdinde. Kimileri çıkacak güzel dostlarım. Artık faaliyete geçti. Kimileri yani bir şey, çocukla da ilgili bir şeyleri kafaya da takabilirsiniz. Ya da onu alayım belki onunla birlikte çıkayım diye, hani ne bileyim onunla ilgili bir süreç olabilir. Yani bir sürecin içindesiniz. Bu sizi hani çok böyle her taraftan düşündürüyor. Maddi olarak artık kazançlarınızın olduğu, güzel kazanç kapılarının açıldığı bir dönemdesiniz. Bakın kısmetler etrafınızı sizin sarmış.
Siz dinleyen bir bayansınız. Gerçekten etrafınızı kısmetleriniz sarmış, maddi ve manevi kısmetleriniz sarmış etrafınızda. Sizin aklınızda şu aralar böyle çok taktığınız bir konu var. O konuda artık inşallah feraha erecek. Artık bunları artık kendiniz uygulamaya başlayacaksınız. Artık kendi kendi ayağınızın üstünde zaten durmaya başladınız. Artık diyorum ya maddi gücü de artık elinize almaya başladığınız için de size artık bir özgüven de gelmeye başladı güzel dostlarım. Bakın paralar, bakın peş peşe paralar kazanmaya, paraların gelmeye başladığı, akmaya başladığı. Artık maddiyatınız gerçekten de güzelleşiyor. Maddiyatınız güzelleşiyor ve kafanızdaki taktığınız şeyler de artık onların bakın görüyorsunuz nasıl açıldı. Önündeki engeller de kalkıyor. Her şey açılacak. Kendinizi hiçbir şekilde sıkmayın. Hani ne diyeyim? O bağlaçta hani şey yapmayın. Bir de insanlarla şu aralar çok yüzleşmeler göreceğiniz bir dönemdesiniz. Bayansanız bakın şurada yine bu şekilde döndü. Bir bayansanız sizi zamanında gerçekten size sıkıntılar yaşatan bir eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Size bayağı ne diyeyim sıkıntılı günler yaşatmış. Ama bu geliyor sizin önünüzde öyle bir eğilecek ki size bir teklif sunacak, teklifler gelecek. Birileri de size maddi bir imkanlar sunacak. Bu sizi bakın yüzü ne kadar net şekilde çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Bakın bir erkek sıfatı yüzü. Artık bu kendi yaptığı hatalardan sonra kendi denizinde boğuluyor. Yani yaptığı hataların şeyini kendisi çekecek. Çekecek ve sizden de hani gelip ne diyeyim af dili bakın. Hani kimileri diyorlar ki hani siz kendiniz şey yapıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Hem boğuluyor, sizden de bir yardım istiyor. Yani sizden kurtuluş istiyor. Tek şeyi kurtuluşu sizsiniz. Siz de elinizi uzatıyorsunuz. Yani çok vicdanlısınız. Gerçekten vicdanlısınız. Artık güçlendiğinizi görüyorsunuz. Zaten maddi olarak da kazanmaya da başlamışsınız bir şeyleri. Özgüveniniz de kendinize gelmiş durumda. Yani bir olaylar zincirleri çok çok yani etrafınızda dönüyor. Her şey sizin artık her şey herkes sizin etrafınızda dönmeye başlıyor. Bakın her şekilde herkes sizin etrafınızda. Destekleriniz çoğalmış. Çünkü siz kendinize güvendiğiniz için, kendi ayaklarınızın üstünde durduğunuz için size destekler de çoğalmış ve daha da çoğalacak. Her şey daha da güzele gidecek inşallah.
Kafanızda diyorum ya, bazı şeyleri çok çok daha takmayın. Takılacak bir şey artık yok. Her şey düzene girecek. Her şey, bakın, o şey nasıl aslana döneceksiniz. Bakın gücünüzü görüyor musunuz? Bakın şekilden şekile giriyor. Fal kendi kendine şekilden şekile giriyor. Gücünüze geldikten sonra artık bakın aslan kafa, aslan yeleleri, yani güçleniyorsunuz güzel dostlarım. Kendi gücünüzün farkına varacaksınız, güçleneceksiniz. İnsanları da görüyorsunuz, destekler etrafınızda, destekleriniz de sizi sarmaya başlıyor. Şurada da en üstte de görüyorsunuz. Yani artık şükür edeceksiniz. En üstte de çıkıp şükür edeceksiniz. Feraha ereceksiniz. Güzelliklere ereceksiniz. Evet güzel dostlarım, evime kanalıma geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapacaksınız? Beğeni, abone yapmayı unutmayacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olma, beğeni, yorum yapmanızı bekliyorum ki ne kadar güzel dostlarımıza ulaşalım. Onlara da güzel enerjimizi gönderelim. Sizler benim enerjimi, uğurlarımı aldıkça faydasını göreceksiniz. Bana döneceksiniz sonunda. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. En güzel şeylerin size gelmesi için çok çok dua ediyorum ve gelecekte buna inanın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.